Evet arkadaşlar, birlikte çok lezzetli bir brownie yapacağız. Gerçekten dışarıdakileri aratmayacak. Belki de daha lezzetli olacak. Hızlıca tarifin yapımına başlıyorum. Malzemeleri içine koyarken size söylüyor olurum. üç paket bu boyutta çikolatam var. Bunları eritmekle başlayacağım. Ve yüz yirmi gram kadar da tereyağım var. Tereyağımı hemen şöyle cam kabıma alıyorum. Oda sıcaklığına getirmiştim. Önceden dışarıya çıkarmıştım. Hemen ekledim. Bu arada çikolatalarımızı da ufak parçalar haline getirip hemen yağımın içine bırakacağım. Kırıp kırıp atıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan eritmeye devam ediyorum. Sürekli karıştırıyorum. Tamamen eriyene kadar. İçinde hala çikolata parçalarım var. Onların da erimesini istiyorum. Devam, hiç kalmayana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi çikolatamı karıştırma kabımın içerisine boşaltıyorum. Çikolatamız tamam. Hemen içerisine bir miktar şekerimi koyacağım. Bir paket kabartma tozu atıyorum. Çok az vanilin ekliyorum. Ardından bir bardak un ekleyeceğiz. Karıştırdıktan sonra unun kıvamına tekrar bakıyor olacağız. Şimdi de içerisine üç adet yumurtamı kıracağım. Şimdi elime mikserimi aldım. Güzelce hızlıca hepsini karıştıracağım. İlk başta şöyle bir toparlamakta fayda var sıçramaması için. Ve hamurumu karıştırdım. Şöyle bir kıvam aldı. Şimdi fırın tepsime koyup yüz seksen derecede pişireceğim. Üstü kızarana kadar. Gördüğünüz gibi kıvamını şöyle göstermeye çalışayım. Ne çok katı ne çok sıvı. Hemen kabımı aldım. Gördüğünüz gibi küçük bir fırın kabı kullanıyorum. Siz isteğinize göre malzemeleri arttırıp boyutu büyütebilirsiniz. Bize bu kadar yeterli olacağı için ben bunu da yapmayı uygun gördüm.
Brownie'miz pişmeye hazır. Üstünü de güzelce düzelttim. İyice tepsinin içine yerleştirdim. Ee, yarısına da frambuaz koyacağım. Şöyle üstüne yerleştireceğim. Brownie'm hazır. Şimdi ise fırına verme vakti. Brownie'miz fırından çıktı. Brownie'yi yüz altmış derecede yarım saat boyunca pişirdim ve durum budur. Bir saat boyu, bir saat bu şekilde bekleteceğim. Dinlenecek. Dinlendikten sonra kesmeye hazır hale gelecek. O zaman yine e, dilimledikten sonra bakacağız bakalım nasıl olmuş içi dışı. Bekleyelim bakalım, görelim.